Bitmeyen kahve, bolca yağmur. Yanında üst üste dizdiğim onca kitap. Pencere başında perdeler yarı açık. Koltuk dışarıya bakıyor. Soba içimizi ısıtıyor. Çoraplarımız kışlık ve rengarenk. Aklımızda sevgimiz. Ellerim ellerine sarmaşık. Bu his içten gelen yudum. Sayfa sayfa kara kalem. Koltukta oturan ben. Gözlerinle seyreden sen. Tebessümlerin havada. Kokun sarmış odayı. En sevdiğim film başladı. Gözlerin nasıl da parladı. Dışarıdan gelen müzik. Beraber dansa eşlik ettik. Saçların dalgalı. Şık giyinişin ihtişamlı. Sabahtan kalma gözlerim mahsur ve oyalı. Karavanımızdaki battaniye eski günleri anlattı bizlere. İkinci şans içindi bu gece. Kapattım eski defterleri. Açtık seninle yeni tertemiz sayfaları. Çekik gözlüm, bitmedi içimizdeki sevgimizin doğuşu.